Evde temizlik deyince aklınıza kaç alet geliyor? Süpürge, paspas. Ben artık hepsini tek bir cihazda hallediyorum. Bu Dreame H14 dual ıslak kuru süpürge. 18.000 paskallık emiş gücü var. Hem süpürüyor, hem paspas yapıyor, hem de parkeleri anında kurutuyor. Çay mı döküldü, yere yemek mi saçıldı, tek geçişte topluyor, siliyor ve kurutuyor. Bekleme yok, su izi yok. Peki benim favori özelliklerim ne oldu? İlk önce eğilmeden mobilya altlarını temizleyebiliyorum. 180 derecelik yatay erişim sayesinde köşe bucak kolayca giriyor. Bu arada sadece sert zemin için değil, halıları ve koltukları da temizliyorum. Motor kısmını çıkarıp istediğim başlığı takıyorum. Bitti gitti. Glide Wheel tekerlekleri sayesinde ileri geri kayar gibi gidiyor. Temizlik yaparken kolunu da yormuyor. Ve iş bitince kendi kendini 60 derecelik sıcak suyla yıkıyor ve 60 derecelik sıcak havayla kurutuyor. Böylece fırçada ne koku ne bakteri kalıyor. Kısacası temizlik sürem yarı yarıya indi. Peki sizce böyle bir cihaz evde hangi işi en çok kolaylaştırır? Hadi yorumlarda buluşalım.